Neredesin oğlum sen ya?
Geldim abi.
Burak ne yaptın? Halide'yi yakalayabildiniz mi?
Şebo. Sus.
Neden?
Sen karışma Şebo.
Ee, Şebnem, sen biraz dinlensen mi? Malum hepimizin sinirleri biraz bozuk.
Ben biraz dinlensem iyi olacak.
Şşş. Toparla kendini. Şimdi dalmanın zamanı değil.
Ben zaten dağılmışım abi. Görmüyor musun? Benim parçalarım her yerde. Ben zaten darmadağınım abi. Bir yanda babam, bir yanda Halide. Ben getirdim onu. Buraya ellerimle getirdim. Babamın celladı oldum ben.
Babam da onların celladıydı. Sen de ben de hepimiz. Eğer kendini suçlayacaksan bugün için değil, o gün için suçla.
Patron emir verir, biz de yaparız. Sorgulamadan. Kural bu, racon bu. Bunu öğreneceksiniz. Hatırlıyor musun? Babam söylemişti bunu bize. Daha çocuk yaşta beynimizin içine kazımıştı bunu. Biz buyuz abi bu. Ya buna alışacağız ya da bir an evvel ölelim, bitsin gitsin. Bundan sonra da kimseye acımak yok abi.
Tamam. Tamam, sakin ol. Sakin olacağız ve bekleyeceğiz, tamam?
Yok abi yok, beklemek yok. Sen anlamıyorsun. Dört koldan saldırıyorlar. Artık beklemek yok. Hepsinin kolunu kanadını kıracağım, görürsün.
Tamam. Nasıl istiyorsan öyle yap. Benden bir şey istiyor musun?
Sen kal abi. Sen babamla kal. Benim için yeter. Bu süreçte bir de seni düşünmeyeyim. Rıfkı!
Buyurun Burak Bey.
Babamın vurulduğundan kimsenin haberi olmayacak Rıfkı. Kimsenin. Ne dostumuzun, ne düşmanımızın. Kimsenin. Saklayabildiğimiz kadar saklayacağız. Öyle geçmiş olsun. Yok taziye mesajı, yok çelenk, yok çiçek, yok kıl, yok tüy. Sakın. Anlaştık. Bir duyarlarsa akbaba gibi tepemizde dönerler.
Peki ya Halide?
Ondan da kimsenin haberi olmayacak. Ben, ben halledeceğim.